Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte üç çeşit üç farklı börek yapacağız. Hem şekilleri farklı hem de içindekiler farklı. Ben en baştan içlerini hazırladım. Şimdi ben içini hazırladığım için sizlerle birlikte sosunu hazırlayalım istedim. Sosumuza yoğurdumuzla başlıyoruz. Şimdi kaşık olarak kaç tane koyacağımı bilmiyorum. Beraber bakalım. Sodamı ekliyorum. Bir çay kaşığı tuzunu ekliyorum. üç yemek kaşığı da yağ ekliyorum. Sıvı yağ. Evet, sosumuz hazır. Ben sadece altı yemek kaşığı yoğurt, bir şişe soda ve bir çay kaşığı tuz. Daha sonra üç yemek kaşığı da sıvı yağ kullandım sadece. Böyle bir sos elde ettik. Şimdi ben size içlerinden bahsedeyim. İçlerinde patateslerimi haşladım. Soğan, salça ve baharatlarla hepsini kavurdum. Yanına da üç çeşit kullandığım peynirlerim var. Labne, tam yağlı beyaz peynir ve lor peyniri kullandım. Bunların da daha yumuşak bir kıvamda olmasını istedim. Onun için labne ekledim. Burada da bir kilo ıspanağımız var. Bunu da soğan, tuz, karabiber ve pul biberle birlikte kavurdum. Bu da bu şekildeydi. Şimdi patatesten midye böreği yapacağız. Midye şeklinde börek yapacağız. E, Peynirden de kalem böreği yapacağız. Ispanaklıdan da ıspanaklı gül böreği yapacağız. Şimdi midye, patatesli midye böreğimizden başlayacağız. Onda ben şunları böyle altı parçaya kestim bir tane yufkayı. Ben size şöyle göstereyim. Şöyle üçgen yufkalar. Ben bunu şöyle ters çeviriyorum. Şu uç kısmından kendime doğru çekiyorum. Bunları böyle birleştiriyorum. Sonra sosumu alıyorum.
Şöyle iyi bir miktar patates koyuyorum. Şöyle bir, bu da iki. Şöyle göstereyim. Bu şekilde midyelerimiz hazır. Sizin için bir tane daha yapacağım. Şöyle tekrardan bir tane yufkamı göstereyim. Yine kendimize doğru çekiyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz. İçerisine bir güzel sosumu döküyorum. Şöyle büyük bir patates koydum. Şimdi şöyle toplayıp hepsini bir ve iki. İki adımda midyemiz hazır. Ispanaklı gül böreğini yapalım. Yine aynı şekilde ilk önce sosumuzu koyuyoruz. Bunda da bir e, yufkayı dört parçaya böldüm. Şimdi ıspanak harcımı sereceğim. Şimdi direkt bu şekilde sarmaya başlıyorum. Sosla şu kısmı kapanmış oldu. Şimdi şu ince kısmını içe doğru alıyorum ve başlıyorum yine aynı şekilde bu sefer içe doğru sarmaya. Evet, bu şekilde gül böreğimiz de hazır. Şimdi bir tane daha yapalım.
Yine bol bol sosluyoruz. Bunu da yine aynı şekilde sarıyoruz. Bu şekilde. Sigara böreği yani kalem böreği saralım. Bunda ben sos kullanmayacağım çünkü zaten yumuşak bir yapıda. Şöyle bir kaşık dolu dolu peynirini sürdüm. Şöyle iki yandan içine katlıyoruz. Şöyle yine aynı şekilde sarmaya başlıyoruz. Benimkiler biraz dolma kalem olacak herhalde. Sosa şu ucunu batırıp yapışmasını sağlıyorum. Bu kadar. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım. Bu kadar. Arkadaşlar tekrardan selam. Ee, bütün e, böreklerimi sardım. Şimdi ben kalan yoğurt sosuma bir tane sadece yumurta sarısını koydum. Onu üstlerine süreceğim ve fırına atacağız. Şimdi bir de üstüne çörek otu serpeceğim. Ama sadece e, gül böreklerimin üstüne midyelerimin sadece kızarmasını istiyorum. Şimdi böreklerimizi yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza koyacağız.